Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar sorularına devam ediyoruz. Aşağıdaki gerçel sayı doğrultusunda gerçel sayıları gösterilmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sayı göstermiş. Şöyle bir sayı göstermiş. Bu sayı bir ile sıfır arasında demiş. Şimdi bu sayıyı biraz güzelleştirelim. Şu an bizim için çok da sevimli durmuyor. X artı y bölü y küçüktür bir büyüktür sıfır diyor. Pekala biz bunu şöyle yazabilir miyiz arkadaşlar? Ee, x bölü y artı y bölü y küçüktür bir büyüktür sıfır diyebiliriz. Y bölü y bir olacağı için x bölü y artı bir küçüktür bir büyüktür sıfır dedik. Buradan her taraftan bir çıkardığımızda eksi bir küçüktür x bölü y, o da küçüktür sıfır olur arkadaşlar. Şurayı şöyle düzenleyelim. Evet. Bu birinci elde ettiğimiz birinci bilgi böyle dursun. Bunu kullanacağız diye düşünüyoruz. Şimdi ikinciyi değerlendirelim. İkinciyi değerlendirelim. Burada da x artı ya da aynen direkt yazalım. X bölü z, x bölü z artı z bölü z yani bir küçüktür üç büyüktür iki diyeceğiz. Yine her taraftan bir çıkardığımızda x bölü z, x bölü z küçüktür iki büyüktür bir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu bilgiyi de kullanacağımızı düşünerek şöyle kutucuk içine alalım. Şimdi bu bilgiler çerçevesinde şıkları bir değerlendirelim. X pozitif ise x z'den büyüktür diyor. Bakın x z'den büyük olmalı ki şuradaki elde ettiğimiz bilgiye göre x z'den büyük olmalı ki bir ile iki arasında olsun. Mesela on bölü on bölü yedi veyahut da işte on sekiz bölü on iki, yani bir ile iki arasında olması için mutlaka x'in z'den büyük olması lazım. Yalnız pozitifse böyle, negatifse durum değişir. X pozitif ise x y'den küçüktür. Şimdi arkadaşlar şu bilgiyi, şurayı bir silelim. Şu kalabalık yapıyor. Şimdi şuradaki bilgiye göre x pozitif ise e, x bölü y, şuradaki x bölü y ifadesi negatif olduğu için e, y'nin negatif olması gerekir. X pozitif y negatifse de x y'den büyüktür diyebiliriz. Tamam. X negatif ise x y'den küçüktür. Şimdi yine buradaki bilgiye göre bakın x bölü y küçüktür sıfır büyüktür eksi bir diyor. Buradan x bölü y'nin negatif olduğunu anlıyoruz. E, x negatifse negatifse y kesinlikle pozitiftir. Yani y'den mecburen küçük olmak zorunda. X negatif ise x z'den küçüktür. Şimdi arkadaşlar x'in negatif olduğunu düşünelim. Mesela eksi on.
Şimdi bir ile iki arasında olacaksa z'ye ben eksi altı, eksi ne bileyim dokuz, eksi sekiz gibi değerler verebilirim. Ee, ama mesela eksi on bir veremem. Çünkü eksi on bir verirsem birden küçük olur. Yani eksi on bölü eksi on bir birden küçük bir değer alır. Dolayısıyla bu ifadeyi bir ile iki arasında yerleştirmem için mesela x'e eksi on verdiysem y'ye eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz verebilirim. Veya bu aralıktaki bazı sayılar verebilirim. Yani x negatif ise z'den küçüktür doğru oluyor arkadaşlar. X negatif ise z e, y'den küçük, y'den büyüktür diyor. Şimdi x negatif ise x'in negatif olduğunu düşünürsek, bakın şurada x'in negatif olduğunu düşünürsek y'nin pozitif olması gerekir. Y'nin pozitif olması gerekir. X negatif ise şurada da z'nin negatif olması gerekir. Diyor ki z y'den büyüktür. Hayır, y pozitif, z negatif. Dolayısıyla E şıkkı cevabımız olacak. Yani E şıkkı yanlış arkadaşlar. İkinci sorumuz uğraştırıcı bir soru bitti. Uğraştırıcı başka bir soru başladı arkadaşlar. Bu da bayağı bir uğraştırıcı bir soru. Aşağıdaki kağıtta K eşitliğinde bir nolu boşluğa mavi, iki nolu boşluğa yeşil kağıt yerleştirildi. Bakın mavi kağıt, yeşil kağıt. Bir nolu boşluğa yerleştirdiğimizi düşünelim. A eksi B, A eksi B çarpı C artı iki nolu boşluğa da bakın buraya da B eksi C, B eksi C çarpı A. İşte bu ifadenin sonucu K'ymış ve bu K tek bir sayıymış arkadaşlar. Tek bir sayıymış. Pekala. Buradan birkaç bir şey elde etmeye çalışalım. C'yi içeriye dağıtırsak A C eksi B C artı A B eksi A C eşittir tek oldu. Pardon, şuraya A C yazacağız. Eşittir tek oldu. Şimdi eksi A C artı A C'yi götürürse ve ben burayı B parantezine alırsam B parantezinde A eksi C eşittir tek olur. Buradan bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Şimdi iki sayının çarpımı tekse mutlaka ikisi de tek olmalı. A B C ile ilgili şuraya birkaç bir şeyler karalayalım. A B C A B C. Şimdi B mecbur tek olacak arkadaşlar. O net. O kesin. B tek olduğunda A eksi C'nin tek olması için A çiftse C tek olacak. A tekse C çift olacak. Ve muhtemelen muhtemelen buradaki iki şeyden birisi doğru. Yani muhtemelen derken kesin doğru da hangisi doğru? Hangisinin doğru olduğunu da bize şuradaki bilgi söyleyecek. Bakalım L eşitliğinde üç nolu boşluğa yeşil.
dört nolu boşluğa mavi kağıt yerleştirilip işlem yapıldığında. Şimdi buraya yeşil kağıdı yani B eksi C'yi, buraya da mavi kağıdı A eksi B'yi yerleştirdiğimizi düşünelim. Yazıyoruz. B eksi C, B eksi C çarpı çarpı A artı B, A artı B artı A eksi B, A eksi B çarpı B eşittir. Bunun sonucu da tekmiş. Burada yine L'nin tek olduğunu söylüyor. Dağıtalım. A B artı B kare eksi A C eksi B C artı A B eksi B kare eşittir tekmiş arkadaşlar. Şimdi eksi B kare artı B kareyi götürürse. Bakın burada A B var, burada eksi B C var. Şimdi B parantezine aldığımda A eksi C ifadesini elde ederim. Şununla şununla işimiz bitti. Burayı da A parantezine alalım. Artı A parantezinde e, B eksi C olur. Bunun sonucu tekmiş. Şimdi B çarpı A eksi C bize tanıdık. Nereden tanıdık? Burada aynısını görüyorduk zaten. Buranın tek olduğunu biliyoruz. Sonucun da tek olduğunu biliyoruz. O zaman burada bu ifadenin şöyle başka bir kalemle ifade edelim. Bu ifadenin kesinlikle çift olması lazım. Şimdi bu ifade çiftse A çift olabilir. Yani şöyle diyelim A B eksi C. Şimdi A çift olabilir. Bu tek olabilir. Ee, bu çift olabilir. Yine bu çift olabilir. Sonra e, A tek olabilir. B eksi C çift olabilir. Arkadaşlar B'nin tek olduğunu net biliyoruz biz burada. Az önce B'nin tek olduğunu biliyoruz. Ee, şimdi B eksi C'nin durumlarını incelersek. Ya da arkadaşlar B eksi C'yi incelemeden şuraya bir dikkat edin bakın. A tekse. Şimdi A tekse burada da A tekse var. A tekse B ile C biri tek biri çift olmak durumundaymış. Şimdi B eksi C biri tek biri çiftse, bakın şuraya diyorum B eksi C biri tek biri çiftse kesin tek olacak. E burada A da tek olacağına göre tekle tekin çarpımı tek olur, sonuca uymaz. Çünkü bura tek burada tek olursa sonuç çift olması gerekir. Bu yanlış. Yani A'nın tek olması mümkün değil. E, A'nın tek olması mümkün değilse de şu durum mümkün değil. Yani buradaki öncülümüz A'nın çift, B ve C'nin tek olması durumu kesin bilgiymiş arkadaşlar. Pekala. Bu bilgilere göre şimdi buradaki her şeyi silelim. Buradaki her şeyi silelim. Hiçbirine artık ihtiyacımız yok. Karışıklık yapmasınlar. Şuradaki bilgileri kullanalım. Şimdi ne diyordu? Hangisi çifttir? A artı B. Bakıyoruz. Tekle çifti toplarsak tek eder. Bu ifade aradığımız şık değil. B çarpı C. İki tane teki çarparsak tek eder. Olmaz. A çarpı B. Tekle çifti çarparsak çift eder. Zaten biz bunu arıyormuşuz. Cevap C şıkkıymış. A artı C. Ee, Neyi arıyorduk? Çifti arıyorduk. Tamam. A artı C arkadaşlar. Tekle çifti toplarsak tek eder, olmaz. B C arkadaşlar, B C tektir. A da çifttir. Tekle çifti toplarsanız çift eder. Hocam zaten C şıkkını buldum. Niye devam ediyorsun? Arkadaşlar e, hata yapabilirsiniz. Mutlaka. Yani bu öncüllü sorularda hangisi yanlıştır sorularında e, mutlaka bütün şıkları inceleyin. Çünkü hata yapma ihtimaliniz var. E, oluyor yani, biz de hata yapıyoruz. Muhtemelen siz de hata yapabilirsiniz. O yüzden kesinlikle bütün şıkları inceleyin. Ama cevabımız bir hata yapmamışız. C şıkkı çıktı. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Gerçekten üç dört beşin soruları bayağı uğraştırıcı. Normalde on dakikaya videolarımız bitiyordu ama iki soru bitti. on dakika doldu bile. Gerçi biz de biraz uğraştırıcı soruları seçmiş olabiliriz. Şimdi X, Y, Z hakkında böyle bir sıralama vermiş. X eşittir iki. Hemen şu sıralamaya uygun yapalım. X zaten A'ymış. Tamam, A küçüktür diyor. Ya da küçüğü sola yazalım da A küçüktür. Ee, B eksi A'dan. B eksi A'dan. O da küçüktür iki A'dan diyor arkadaşlar. X, Y, Z hakkında da ne diyordu? Ardışık üç çift tam sayıdır diyordu arkadaşlar. Şimdi ardışık te-, çift sayılar neydi? İkişer ikişer artar, ikişer ikişer azalır. Dolayısıyla burası A ise burası A artı ikidir. A artı ikidir. Burası da A artı dörttür. Şimdi iki A dediğimiz şey, iki A dediğimiz şey eşitmiş A artı dörde. Buradan A eşittir dört çıkar. A yerine dört yazalım. Şuradan mavi kaleme geçelim. A yerine dört yazdık. O zaman burası sekiz olur. Burası da altı olmak zorunda. A dört ise, A dört ise B'nin on olması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre bir, iki, üç sayı gruplarından hangileri ardışık üç tek sayı grubu oluşturur? Şimdi A'ya dört verdiğimizde A artı bir beştir. iki A eksi bir dört pardon sekiz bir çık yedi. B eksi bir B ondu bir çık dokuz. Evet, beş yedi dokuz ardışık tek sayı dizisi oluşturur. Ee, A eksi bir diyor. A dörttü. bir çıkartırsak üç olur. A artı bir dört bir daha beş olur. B eksi üç on eksi üç yedi olur. üç beş yedi, evet bu da ardışık tek sayılar oluşturur. iki A artı bir sekiz bir daha dokuz yapar. B artı bir on bir daha on bir yapar. üç A artı bir on iki bir daha on üç yapar. dokuz on bir on üç yine ardışık tek sayı grubu oluşturur. Herhalde en az süremizi yiyen soru buydu. Cevap E şıkkı, yani bir iki üç olacak arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.